Dedim enişte bundan sana olmaz yar. Natasha değil mi bunların kırk tane kocası var. Yerler domuz etini, büyütürler bitini. Zalim eniştem bilmez bacımın kıymetini. Of enişte of, of enişte of, of enişte of diyorum sana. Of enişte of, of enişte of, of enişte of, of enişte of diyorum sana. Of enişte of. Karaltını kaldırırım yerden enişte. Hele şu borç bir bitsin. Natasha'nın göbeği sanki Adapazarı kabağı. Oturuşta yiyor on beş yirmi tabağı. Ya bacımı sorarsan elmasın taşı gibi, selvi boyuna kurban bıldırcın kuşu gibi. Of enişte of, of enişte of, of enişte of diyorum sana. Of enişte of, of enişte of, of enişte of, of enişte of diyorum sana. Of enişte of. Öyle demen kız. Bir çamaşır yıkasın. Vallahi evin önüne kar yağdı zannedersiniz. Enişte. Zıt Erenköy. Azerisi, Gürcüsü, Rusu, yuvaya kurarlar pusu. Eniştemin kolunda sanki bir fil yavrusu.
Utanmadan kasılıyor göğsünü gere gere. Zevkine tükürüyüm enişte, Allah cezanı vere. Of enişte of, of enişte of, of enişte of diyorum sana. Of enişte of, of enişte of, of enişte of, of enişte of diyorum sana. Of enişte of. Kurbanda yedi kişi gidersiniz gayrı enişte. Enişte. Bir şey yok. Gelelim bizim kıza, gitmiş hacı hocaya. Boşa dedim sen bunu, toz kondurmaz kocaya. Vermiş omuz omuza, gel de bak cilve naza. Hürmette kusur etmez enişte denen dosta. Of enişte of, of enişte of, of enişte of diyorum sana. Of enişte of, of enişte of, of enişte of, of enişte of diyorum sana. Of enişte of. Enişte, enişte, enişte kalk yerine ya. Tutmayın küçük enişteyi. Enişte. Hem enişte hem yokuşta enişte. Sarıldım bacım dedim, kocayın yüzü kara. Kardeş mardaş demedi, attı beni kenara. Bacım korur eşini, enişten bilir işini. Şahballı hayra yormaz bunların gidişini. Bak enişte bak, on tane bak, on tane, yüz tane, bin tane bak. Bak enişte bak, on tane bak, on tane, yüz tane, bin tane bak.